Oked Emlak'tan herkese merhabalar.
Oked Emlak'tan herkese merhabalar.
Ben Rümeysa.
Ben Eren.
Bugün sizlere çok özel bir daireyi tanıtmak istiyoruz.
Gelin dairemizi hep beraber gezelim.
Şehrin merkezinde her yere yakın konumda olan üç artı bir dairemiz toplam yüz yirmi beş metrekare kullanım alanına sahiptir.
Günümüz yaşam tarzına uygun ideal bir seçenektir.
iki adet tuvalet ve iki adet banyo ile donatılmıştır. Ayrıca geniş bir balkonu da bulunmaktadır. Bu sayede huzurlu vakit geçirmek ve manzaranın keyfini çıkarmak mümkündür.
Binamız beş katlı olup dairemiz dükkan üstü birinci katta yer almaktadır. Sahile, marketlere, okullara ve şehir merkezine yürüme mesafesinde olması da büyük bir avantajdır. Bu daire aynı zamanda güvenli ve huzurlu bir bölgede yer almakta ve günlük ihtiyaçlara kolay erişim sunmaktadır.
Eğer siz de şehir merkezinde geniş ve konforlu bir yaşam alanı arıyorsanız bu dairemizi görmelisiniz.
Detaylı bilgi ve randevu için bizlere ulaşabilirsiniz.
Sizleri bu daire ile tanıştırmak için ofisimize bekleriz. İyi günler dileriz.
İyi günler dileriz.